Audio Jungle.
İyi günler. P M T V televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan ve Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş'la Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz'ün katılımlarıyla.
Hepimizin bildiği gibi yarıştığı her, her kulvarda her zaman için zirveye oynayan, hedefleyen kadın basketbol takımımız ligi geçen sene namağlup tamamladı ve Euroleague'de üstün bir başarı elde etti. Bu sene de tek hedefimiz tekrar namağlup şampiyon olmak ve özlem duyduğumuz Euroleague kupasını müzemize getirmek olacak. Alagöz Holding'in desteğiyle birlikte kadın basketbol takımımızın bu senede nice başarılar elde edeceğine inancımız tam. Ayrıca bir diğer anlaşmamız Alagöz Holding ile bir diğer işbirliğimiz yirmi bir yirmi iki futbol sezonu boyunca stadyum reklam kullanım sözleşmesinde kapsıyor olacak. Evet, Alagöz Holding'e, Büyük Fenerbahçe ailemize hoş geldiniz diyorum ve kulübümüze verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Anlaşmanın her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bugün neden buradayız? Fenerbahçe ailemizin en yeni üyesi Alagöz Holding'e ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz'e aramıza hoş geldin demek için bir aradayız. Camiamızın yüz akı kazandığı başarılarla ve yıllar boyu istikrarlı bir şekilde gösterdiği performansla yalnızca camiamıza değil, bu ülkenin tüm kadınlarını gururlandıran ve kız çocuklarına ilham olan Fenerbahçe Kadın Basketbol takımımız bildiğiniz gibi bu özellikleriyle her daim önemli markaların adının birlikte anılmasını istediği ve aynı fotoğrafta olmaktan gurur duyduğu bir takımdır. Kadın basketbol takımımızın bu profili camiamız için de çok büyük bir övünç kaynağıdır. Yakında başlayacak yeni sezonda da Başkanımız Sayın Ali Koç önderliğinde bu çıtayı aşmak en büyük hedefimizdir.
Bu çıtayı aşmak uğrunda ilgili yönetim kurulu üyesi olarak ben, genel menajerimiz, hocamız, hocamızın ekibi ve tüm oyuncularımız bu uğurda elimizden gelen her şeyi yapacağız. Böyle büyük hedeflerle başlayan sezonlarda iş ortaklarının birbirini iyi tanıması, birbirini iyi anlaması, aynı hedefin etrafında birleşmesi ve tek yumruk olarak bir sinerji yaratması çok önemli diye düşünüyorum. Biz de Alagöz Holding'le bu ruhu erkenden yakaladık. Umuyorum ki bu yolun sonunda, bu yolculuğun sonunda tüm kupaları camiamıza hediye edip müzemize getire-, götüreceğiz. İşbirliğimizin camiamıza, takımımıza ve Alagöz Holding'e hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve tekrar ailemize hoş geldiniz diyorum.
Bu camianın bir tarafında olmak bizim için şereftir. Bizim için gururdur. Ben şu anda e, inanılmaz heyecanlıyım. E, kendimi nikah masasında oturmuş gibi hissediyorum. Niye? Benim çocukluk aşkım bu. E, çocukluk aşkımla şu anda evleniyorum gibi hissediyorum. E, inanıyorum ki bu büyük camia e, bizlerin yanında durmasıyla, bizden sonra gelecek genç, genç neslin e, katacağı emeklerle çok daha büyük yerlerde olacaktır. E, ben dolayısıyla inanılmaz mutluyum. Ben şunu söyleyeyim, e, kadın basketbol takımı e, benim için çok daha değerli, çok daha anlamlı. Çünkü kadınlarımız e, bizim baş tacımız. Her isim de her, her formaya yakışmaz. Bu büyük bir değerdir. Biz bunun farkındayız. Ben çocukluğumdan beri Fener aşkıyla büyüdüm. Bu aşkı şu anda taş, taçlandırıyorum. İnşallah daha daha büyük taçlar takmak nasip olur bizlere de. Bu sponsorluk inşallah hayırlı olsun.